Evet, merhaba arkadaşlar. Paramanya'da yeni bir hafta. Bu hafta bambaşka bir Paramanya e, sayfası bizi karşıladı. Gördüğünüz gibi ilk başta e, kasklı asker falan vardı. E, sonraki açılan sayfada ise iki yeni kart bizi bekliyor. Bordo Bereli Kara Yusuf ve İzci Buse. E, arkadaşlar bu kartlardan hangisi kullanışlı diye sorarsanız kesinlikle Bordo Bereli Kara Yusuf. Şöyle göstereceğim. Ee, yüzde yetmiş sekiz zar kontrolü var ve skill'i e, Kara Gamze'de yüzde elli mevcut olan kira indiriminin bu Yusuf'ta yüzde yüz olduğunu görüyoruz. Bu şekilde kartlardan bahsettikten sonra şöyle bir şey daha var. E, mühürlü taş. Bu mühürlü taş bazı oyunlarda çıkabiliyor ve şurada gördüğünüz gibi avcı savunma, e, oyun türünde savun dediğiniz zaman tabii ki ben oynadım bir kere, e, yeni zar istiyor. Son seviye zarlarla, farklı zarlarla oynayabiliyorsunuz. Benim bir tane son seviye zarım olduğu için şu an oynayamıyorum. Oynuyorsunuz ve size belirli süre veriyor. O süre, e, sonunda beklediğinizde altın, mühürlü taş, elmas kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde şöyle bir modu da var. Evet arkadaşlar, bu modu da beraber, e, görmüş olalım. Heh. Evet, böyle kartlar var. Kartlar arkadaşlar S artı kart dört puan, S kart üç, A artı iki, A kart bir puan. Hayır, A kart bir puan aynen. Şu şekilde Hmm, burada ne oluyor şu an? Bu şimdi rakibin altındaki soru işareti yerlerinde rakibin zarları yazıyor. Ve o zarlar kartın üzerindeki yazan puanla toplanıyor ve zarlar çarpışıyor. Şu an ben de e, kartlarımı seçeceğim ve güzel zarlar çıkartmaya çalışıyorum. O yüzden hadi be abi. Bunu da oynamak zorundayım. Şöyle seçeceğim arkadaşlar. Hayda, la birini kendi seçti süren bittiği için. Neyse, ilkini kazandım. İkincisini, hadi be, ikincisini kaybettim. Üçüncüsünü bir çek lan. Ya ben bunu da kaybettim. Neyse arkadaşlar. İşte tekrar denemek falan zaten oldukça saçma bir zaten ya. Ya bunu bilmeseniz de olur zaten. Ne kadar oynayacaksınız ki ya. Kart savaşları var. Normal mod. Şu an bunu tanıtmak için açtım da size, ben de çok iyi bilmiyorum. Bunu da galiba aynen gece dörtten sonra her gün bir defa oynayabiliyorsunuz bir zarla. Birden çok son seviye zarınız varsa oynayabilirsiniz. İsterseniz buradan girip son seviye, seviye zar alıp son seviyeye getirip yeni oyunlar oynayabilirsiniz. Arkadaşlar birçok yenilik var. Hani video çekiyorum da ne yapacağımı şaşırdım. Hangi birini tanıtacağım? Arkadaşlar kuşatma haritası geldi. Böyle bombalı, toplu, tüfekli bir harita. Ee, kendi şehrinize sadece bir kere oynadım. Kendi şehrinize geldiğinizde e, size bir zar veriyor. O zarı atarsanız rakibinizin kalelerine iki katı saldırabiliyorsunuz. Atamazsanız e, attığınız zara göre belirli bir oran veriyor. O oran dahilinde saldırılarınızı yapıyorsunuz. Kuşatma haritasında klandan e, kız arkadaşım Fikret'le size oynayacağız, göstereceğim.
Yine beş yüz elmas kastık arkadaşlar. El emeği, göz nuru. Bir oturuşta beş yüz kasıyoruz. Ee, oyun etkinliği olarak birincisi elmastı. Bugün ikinci gün olduğu için sadece bir oyun oynadım. Bir elmas, ikincisi altın, üçüncüsü nadir kart paketi. Ee, üç ve sonuncusu nadir kart paketi beş. Hmm, tanıtacak bir şey kaldı mı? Evet arkadaşlar, genel olarak böyle. Ee, kuşatma haritası videomuz daha eğlenceli olacak. Buna emin olabilirsiniz. Yine sizleri sıkmayalım diye kısa bir tanıtım videosu yapmaya çalıştım. Son olarak şu mühürlü taşlardan bahsedeyim. Arkadaşlar basit. Ben, e, bir tane oyundan on mühürlü taş çıkarmıştım. E, bu altı, bin üç yüz elli tane biriktirince mesela bunlardan Estresia bin dokuz yüz falan alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde aksesuar alabiliyorsunuz. Oyunun tanıtımında S artı teselli yolculuk bileti gösteriyor ama öyle bir şey yok. S sekiz yüz mühürlü taş biriktirince S teselli yolculuk biletini alabiliyorsunuz. Evet, yüzeysel olarak anlatmaya çalıştım. Bu haftada böyle arkadaşlar. Ee, kuşatma haritası videomuzu beklemede kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.